Evet arkadaşlar. Şimdi askeri şeye niye itiraz ediyorum? Ona izah edeyim size. Benim itiraz ettiğim konusu satış konusu değil. Parça satış konusu değil. Patentler satılamaz, bu bir. Patentler üretilir. Üretilir ve Amerika'ya dünyanın parasına satılır. En doğrusu bu. Çünkü böylesine bir azgın bir ülkeyi bu kurallarından vazgeçirmek için bunlara ihtiyacımız var. Ve bunun gibi, bunun benzeri yapan ülkelere parçaları pahalı satmak zorundayız. Ya arkadaşlar bir F-25'i almak için kan dereden su getirdi başkan. Yani kaç defa haberini duydum, ben üzüldüm. Sinirim bozuldu. 25 milyon dolar, 35 milyon dolardan bahsediyor. 35 milyon dolar. Siz bir arada gördünüz mü böyle bir parayı? Türkiye'nin bir yıllık sermayesi. Yani bu paralara Türkiye'ye uçak satıyor Amerika. Peki biz niye anlaşma yapalım onlarla? Anlaşmayı bozalım. Benim teklifim bu. Ben geri adım atmam biliyorsunuz. Yani anlaşmayı bozalım, parçamızı pahalı satalım onlara. Niye ucuz satalım ki? Habire bir geçirmeye çalışıyor. Habire faizden, maizden Türkiye'ye köklemeye çalışıyor. <clears throat> Yani dışarıdaki bütün ülkeler bunu yapmaya çalışıyorlar. Bu durumda ben susamam ki yani ben <clears throat> olumlu bir yanıt veremem yani. Ha? Ben ne dedim? Her şeyimizi paylaşırsak dedim ancak kabul ederim. O zaman para birimlerimizi de paylaşacağız. İçimizdeki eşyaları, mülkleri de paylaşacağız. Hepsi içine girer bunun. O zaman bu paylaşım gerçekleşirse yani orada mesela mülk edinebileceğiz. Ondan sonra orada fabrika edinebileceğiz. Orada fabrikanın hissesine sahip olabileceğiz. Bunlara sahip olursak bütün dünya ortak yerse o zaman bir şey demedim ben buna. Anlaşmaya itiraz etmedim ama öbür türlü anlaşmaya itiraz ederim. Çünkü Amerika para birimini paylaşmıyor. Türkiye'ye borcunu soktu. Türkiye borcunu ödeyemiyor. Niye bu anlaşmaya evet diyeyim ki? Asla evet demem. Bu şartlar altında. Hele paylaşsın. Paylaşsın da görelim. Paylaşmayı tam yapsın. Eşleri, kadınları bahsetmiyorum. İnsan ticaretini bahsetmiyorum. İnsan ticareti olmaz zaten. Onun dışındaki her şeyi paylaşsın bakalım. Uydularından şeyine kadar cazip fiyatlarla versin Türkiye'ye. O zaman askeri anlaşmaya evet diyelim. Ben de evet diyeyim, siz de evet deyin. Bunda bir yanlış var mı? Yoksa biz de parçalarımızı 25 milyon dolardan satacağız onlara. Üretmelerine müsaade etmeyeceğiz.
Benim icatlarımı üretmesine müsaade etmeyeceğim. Bu şartlar yerine gelmezse. Yani benim şahsi kanaatim bu arkadaşlar. Umarım katılıyorsunuzdur. Çünkü ülkemizin çıkardığı bu kaosu ancak bu şekilde çözeriz. Sonra mesela dış borç ödenmiyor diyorlar. Dış borç o zaman göndersin turisti de ödeyelim yani. Bu kadar basit. Turisti göndersin, Türkiye'ye dolar kazandırsın. Türkiye'de e-ticaret yapsınlar, ödeyelim. Ödemeyelim demiyoruz biz. Borcumuzun esiriyiz. Ama hep al, hem hep al, hep al olmaz. Bu ticarette böyle bir kural yok. O zaman göndereceksin turisti. Biz de sana borcumuzu ödeyeceğiz. Türkiye'de alışveriş edeceksin, çakmak alacaksın, bilmem ne alacaksın, kebap yiyeceksin. Arkadaşım parasını vereceksin. Biz de dövizimizi sana geri vereceğiz. Anlaştık mı arkadaş? Bunun başka bir kuralı yok. Zaten başka bir kural olmasının da mümkünü yok. Dünya Ticaret Yasası da bunu söylüyor. Hepsi de bunu söylüyor. Yani sen Amerika kafana göre Türkiye'den para tahsil edemezsin yani. Ne demek istiyorsun yani? Mahallenin kabadayılığını mı kesiyorsun? Yok öyle bir şey. Yani kabadayılığın bitti artık. Kabadaylığın bitti. Ha bitmezse bitirirler. Onun da çaresi var yani. Ha zannetme ki kural dışı konuşuyorum yani. Benim de güvendiğim yerler var kendime göre. Yani sen Amerika neyine güveniyorsun anlamadım. Yani o kadar fazla güvenmeyeceksin kendine İsrail, Amerika. Ummadığın taş baş yarar, unutma. Bak ben uyarmıştım. Uyarımı tekrarlıyorum. O masum insanlar adına uyarımı tekrarlıyorum. Sizi çok kötü şeyler bekleyebilir. Dünyayı da çok kötü şeyler bekler. Bunları yapmamak için elinizi taşın altına sokacaksınız. Turist mi göndereceksin? Gelsin turist. Otursun gitsin Türkiye'de. Konaklasın. Dolar bıraksın, biz de borcumuzu ödeyelim arkadaşım. Başka çaresi yok. Öyle kafana göre kural faiz de tanıyamazsın. Bizim kabul ettiğimiz bir faizi tanısın bize. Geçmişte fazla faiz aldıysa bunları geri ödersin. Bilmem anlatabildim mi? Burası han geçen ülkesi değil. Öyle kafana göre davranamazsın. İmza atmam. Kusura bakma. Bu şartları yerine getirmezsen imza atmam. Anlaşmaları yok sayarım. Bilmem anlatabildim mi? Sayın Başkan Biden ya da hangisi geldiyse ya da öbür diğer başkanlar için de söylüyorum. Anlaşmaları yok sayarım. Yok hükmünde sayarım. Anlaştık mı? Ben öyle istenilen adamın başkan kabul edemem. Ben fahri başkanım, benim dediğim olur.
Ama bilmem anlatabildim mi? Ben halkım çünkü, bütün bir halk. Bütün bir dünyayı temsil ediyorum. Ülkemizin çıkarlarını ezemezsiniz ve diğer ülkeleri de ezemezsiniz. Sırf sizden daha güçsüz oldukları için. Öyle bir durum yok. Ve öbür ülkelere destek verirken, fakir ülkelere destek verirken zengin ülkelere destek yok bundan sonra. Destek paketi, meslek paketi yok. Bunu böyle bilsinler. Fakir ülkelere destek var bundan sonra. Çünkü fakir ülkeler kalkınacak, zengin ülke olacak, ondan sonra destek verecekler. Bu sefer onlar destek vermeye başlayacak. Kural bu arkadaşlar. Bunun başka bir çaresi yok. Yani zengin de yiyecek, fakir de yiyecek. Hepsi birden yiyecek ekmek. Benim kuralım bu. Başka bir kurala imza atmam. Ve Türkiye'nin icatlarını da öyle gelişigüzel parçanını gibi paylaşamam. Ödersin parayı Amerika. 25 milyon dolar, 35 milyon dolar, 150 milyon dolar. Her parça başına ödersin. Parça başına ödersin üretimin. Patentini satın alamazsın. Parça başına ödersin. O şekilde kabul ederim. Ha sen ne zaman kurallarından vazgeçtin, taviz verdin, ben de veririm. Hadi meydan burada. Çok teşekkür ederim. Fahri Başkan Ali Ersin Varol. Çok sağ olun efendim. Umarım anlaşılmıştır dediklerim.